Lan ne oluyor? Raşo, Raşo. Raşo. Şşş. La araya da giremiyorum. Duman sen karışma. Duman sen karışma. Of ya. Raşo durmuyor vallahi Raşo. Oh, orada sıkıştırdılar. Raşo, Raşo. Çö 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 çö. Biraz yabanidir. Bizi tutar falan iş yok. Başımıza iş açar. Çö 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 çö. Gel gel. Evet arkadaşlar. <laughs> Olaylı başladık biraz. Gel Duman gel. Çö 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 çö. Çö gel. Çö yaralanmış. Çö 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 çö. Her gün böyle ya bu. iki üç tane buralarda gezen falan var. Sürekli böyle dövüşüyor. O da diş atıyor. Çok pis diş atıyor. Bak Hırço gelsin Hırço'yu. Hırço'nun yanağını kanatmış. Çö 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 çö. Gel gel gel. Baba. Bak ya. Allah. Gel çö dur. Çö çö çö. Gel gel. Çö dur. Çö çö. Çö çö çö. La bir dur sen de. Çö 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 çö. Yana hep kanamış. Ya çö. Ya sen de mükemmel bir dişisin ya. Böyle yavru olmana rağmen nasıl mücadele falan ediyorsun arkadaş. <laughs>